Evet arkadaşlar, yaprak sarmamın sonuna geldik. Bu kadar çıktı. Bu da yeterli. İlk defa yapıyorum. Gayet güzel. Sarmasını güzel yaptım. İnşallah pişince de tadına bakacağız. Ekiminden yemesine kadar kendim yaptım. Küçücük de olsa toprak parçanız varsa mutlaka değerlendirin. Toprağa hangi tohum düşerse düşsün, bakıldığı, sulandığı sürece o tohum meyve, sebze verir. Ben burayı yaparken bazıları dedi bu olmaz. Mevsimi geçti. Bakın şu anda çiçeğini topladık, yemek yaptık. Evet arkadaşlar, kabak çiçeğinden çiçek sarmamız oldu, pişti. Çok şükür hiç dağılmamış. İlk defa yapmama rağmen, ilk denememe rağmen çok güzel oldu. Bunu soğumaya bırakacağım. Sonrası sarımsaklı yoğurtla birlikte yiyeceğim İnşallah. Çok güzel görünüyor. İnşallah tadı da güzeldir. Ben sarımsağı sevdiğim için bol sarımsaklı yaptım. Harika gözüküyor. Yapması çok kolay. Kabak çiçeğiniz olmasa bile pazarlarda satılıyor. Alıp yapabilirsiniz. Yarım saatte hepsi hazır oluyor.